Ya Remzi, benim canım doğum günü pastası çekiyor bu aralar.
Normal pasta niye olmuyor da illa doğum günü pastası istiyorsun?
Çünkü doğum günü pastasında çatapatlar var.
O zaman sana sürpriz bir haberim var. Yarın akşam Şakir'in doğum günü partisi var.
Oley be!
Tamam, kurdum. Şimdi herkes ayağa kalksın. Biz ne yaparsak oyundaki karakterler de aynısını yapacak.
Hulu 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 hulu.
Yalnız bu basket oyunu. Abuk subuk dans etme oyunu değil.
Hadi tamam tamam, başlat o halde.
Hava atışı yapıyorum.
<laughs> Ben kaptım. Bakın nasıl sektiriyorum. Hop hop.
Beni geçemeyeceksin. Hadi hadi geçsene. He, sinir ettin adamı. Al be al.
Necati ne yapıyorsun ya?
Domates atıyorum.
Domates mi atıyorsun? Basket oyunu bu. Domates ne alaka?
Al o zaman sen de.
Sen ne atıyorsun baba?
Klozet atıyorum.
Al o zaman, ben de karpuz atıyorum.
Sakın yapma bunu Necati.
Hop! Ne oluyor be burada?
Burada işler çok saçma bir hale aldı dede.
Aa, niye kapattın ya?
Çok sinirliyim çünkü.
Hayırdır dede? Kim sinirlendirdi seni?
Kim olacak? Kendim. Kendi kendimi sinirlendirdim.
Peyami dede hayırlı işler Remzi.
Bırak zevzekliği.
Pardon.
Sabah birkaç işimi halletmek için dışarı çıktım. Fakat şimdi eve geldim ve yapmayı unuttuğum bir şey olduğunu fark ettim.
Ee yani?
Yanisi çok mutsuzum.
<laughs> Ne güzel kaydık ya. Bir daha bağırsana Peyami dede.
Neydi ya, neydi? Hayda. Ne unuttum ben ya?
Iy. Iy. Hı.
Oyun, Oyun kapandı, kapandı Necati abi.
Hadi ya.
Mayday, mayday! Düşüyorum!
Dede, ne yapıyorsun? İyi misin?
Asker, havada ne yapıyorsun? Çabuk kokpite geri dön.
Emredersiniz komutanım.
Ne oldu asker? Sorun nedir? Burada neyle uğraştığımı görmüyor musun?
Evet, görüyorum da nereden çıktı bu gece uçuşları? Merak ediyor kuledekiler.
Unuttuğum bir şey var. Onu hatırlayınca görevim tamamlanmış olacak.
Bu kadar önemli mi peki unuttuğun şey? Hatırlama, ne olacak ki?
Hayır asker. Bir yüzbaşı asla yapması gereken şeyi unutmaz. Şimdi al şu paraşütü ve kuleye geri dön. Ve unuttuğum şeyi hatırlamadan geri dönmeyeceğimi söyle.
Emredersiniz komutanım.
Tövbe tövbe, savaş mı çıktı? O sesler ne oğlum?
Dedeme el sallayabiliriz. Hadi, hadi sallayın siz de.
Niye el sallıyoruz oğlum? Ne olmuş, hayırdır?
Dün yapmayı unuttuğu bir şeyi hatırlayamadığı için canı sıkılmış.
Bir psikoloji kitabında okumuştum. Kişi unuttuğu bir şeyi hatırlamak için gün içerisinde yaptığı şeyleri tekrar en baştan yaparsa bir işe yarayabilirmiş.
Ah, ne oldu? Aferin kızım. Psikoloji, evet.
O zaman yarın sabah Peyami ile çıkıp dün yaptığı şeylerin hepsini tekrar yapacaksınız.
Ya anne!
Yapmazsanız doğum günü pastasını unutun.
Herkes sığınaklara!
Evet dede, dün yaptıklarının aynısını yapmaya başlıyoruz. İlk olarak ne yapmıştın?
Dün yaptığım ilk şey böyle güzel bir armuttan bulabilmekti. Çünkü bu karım Seniha'nın en sevdiği armut çeşidiydi.
İyi de bu armut çürümüş dede. Baksana simsiyah.
Biliyoruz herhalde. Seniha gitti gideli bu armudu atmadım da yemedim de. Ta ki bunun kadar güzel bir armut bulana kadar da atmayacağım.
Tamam, nasıl bir armutmuş bu?
Ne tatlı ne ekşi, ne sulu ne susuz. Sarı değil ama yeşil de değil. Ne çok ucuz ne çok pahalı.
Kısacası böyle bir armut yok.
Hayır be şapşal. Tabii ki de var. Sadece ben bulamadım. Şimdi gidin ve bu armudu getirin bana.
Armudun iyisini ayılar yer. Gidip bir ayıya soralım bence.
He evet, doğru diyorsun. Oh! Ayı Polat değil mi bu? Polat! Polat! Ayı Polat! Baksana bir. Hı? Ne haber? Hı? İyiyim ben de, sağ ol. Ya sana bir şey soracağım. Armudun iyisini nereden bulabiliriz? Ee, yok canım. Ne alakası var? Sana ayı demek istemedim.
Aa,
Polat! Ne yapıyorsun? İmdat!
Aa, oo, oh, oh.
Anam, ay, ay, oh!
Gökten armut yağıyor. <laughs>
Eh, bu da değil.
Unuttuğun şeyi hatırlayabildin mi peki baba?
Hayır tabii ki de. Kalkın, hadi devam edelim.
Of!
Demek ki her ayı armuttan anlamıyormuş. Oh!
Doğum günümde teleferik sırası bekliyorum. Aman ne güzel ne güzel.
Ben bir doğum günümde tuvalet sırası beklemiştim. Tam yetmiş sekiz saat hem de.
yetmiş sekiz saat mi?
Evet, meğer tuvalette kimse yokmuş. Işık açık kalmış sadece.
E kapıyı çalmak?
Aklıma gelmedi.
Anladım.
Ben anlamadım.
Normal.
Efendim?
Ee, Peyami babacığım, neden teleferik sırasındayız söyler misin?
Her gün annenle öğle yemeğimizi bu tepede yerdik çünkü.
Evet. Sıradaki.
Hadi binelim.
Hop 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 bir saniye. Ufak bir sorun çıktı. Fazla ağırlık tehlikeli olabilir. O yüzden sadece biriniz binebilirsiniz.
Aa, şansa bak. Aranızdaki en yaşlı benim. <laughs>
Ee, diğer teleferik ne zaman gelir?
Üzgünüm ama bu seferden sonra teleferiği bakıma sokmamız gerekecek. Bugün başka seferimiz olmayacak.
<laughs> Azıcık yürüyün ya, genç adamlarsınız. Hadi tepede görüşürüz.
Oh, çok yoruldum.
Ben de ayaklarımı hissetmiyorum Remzi.
Ayakların yoktu ondan. Oh, ayakların nerede Necati?
Aa, ayaklarım yok. Ayaklarım nerede? O bayırı hayatta çıkmam abicim. Dönüşte gelin alın beni.
Sen ne yapıyorsun burada?
Kolay gelsin abicim.
Oh, evet, duydum.
Hatırlayabildin mi bari dede?
Yok, hadi gidelim.
Ne? Bu kadar mı? Bunun için mi geldik bu kadar yolu?
Remzi, kollarımı da hissetmiyorum.
Necati,
Osman, sadece kafan kalmış.
Ne?
Seniha'yla güvercinleri çok severdik. Her gün batımında buraya gelip kuşları severdik.
Bunlar niye takla atıyor dede?
Sporcu kuşlar mı onlar?
Hayır, taklacı güvercin denir onlara.
Bu kuşları yiyebiliyor muyuz Peyami dede?
Hayır.
Yalasam?
Hayır.
Dişime sürttüreyim.
Olur.
Hı?
Hayır, tabii ki de dalga geçiyorum. Ver şunu.
Neredeyse akşam oldu. Bütün doğum günümü saçma sapan işler yaparak geçirdim. Hayatımda geçirdiğim en kötü gün resmen.
Sen ne söyleniyorsun orada bakayım?
Yok bir şey yok dede. Evet, şimdi hatırlaman için neyi tekrar etmemiz gerekiyor?
Ayda.
Bütün güvercinleri toplayıp geri getirmeniz gerek.
Ne?
Hadi oğlum hadi yapabilirsin. Sonuncusu bu. Başka kalmadı.
Gel buraya Bıcırık. Gelsene oğlum. Bak Bıcırık, vallahi çok sinirliyim. Bir an önce gel şuraya, ben de evime gidip doğum günümü kutlayayım. Hadi bakayım.
Yakalayabildin mi?
Şimdi sinirimden ağlayacağım. Doğum günümü arkadaşlarımla eğlenerek geçirmek varken şu yaptıklarıma bak. <laughs> Elimden geleni yaptım dedemin hatırlaması için ama artık çok sıkıldım. Ben eve gidiyorum. Dedem de kendi hatırlasın artık.
Hı? Peyami dede?
Sonunda hatırladım. Doğum günün için en sevdiğin oyunu alacaktım. Dün nasıl olduysa unutmuşum. Kusura bakma evlat. Mutlu yıllar.
Üzgünüm amca. Teleferik arızalı. Bu akşam tepeye çıkmanız biraz zor.
Yapma ya. Neyse, şansımız yokmuş bu akşam.
Merak etme dede, şans ayağına geldi.
Ha? Şakir? Ne arıyorsun burada? Bugün senin doğum günün, eve gidip kutlasana.
Sen olmadan kutlamanın hiçbir anlamı yok dede.
İzlerken seni çok güldüm. Ama sinirden mi bilmem, sonuçlara ulaştım deney gibi. Ama işe yarar mı bilmem.
Bu nasıl sence? Babaannemin sevdiğinden mi?
Hayır, daha da güzeli. Benim sevdiğimden. Aa, Bıcırık, hoş geldin. Bıcırık'ı da mı sen çağırdın Şakir?
Yok, bu şans eseri oldu. Benimle ilgisi yok. <laughs>
İz
Bizim eski arabamıza ne oldu Remzi? Niye bu garip grup şeyle gidiyoruz ayol?
Ne olacak? Bıcırık yine bir şeylere kızmış, çalışmıyormuş.
Radyoyu değiştirir misin Remzi? Bu şarkıdan sıkıldım. Gıy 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 sabahtan beri.
Başka kanal çekmiyor Necati. Şu anda şehir dışındayız.
O zaman al benim C D'yi tak, onu dinleyelim.
Ne var bunda?
Benim lömpence öğrenme ders kayıtlarım var.
Lömpence ne ayol?
Lömpence Necati'nin uydurduğu bir dil karıcığım.
Ders bir. Lömpence'de günaydına günay bört denir. Şimdi cümle içinde kullanıyoruz. Günay bört, kahvaltı hazır.
Ay, daha fazla dayanamayacağım.
Necati abi, sen neden bizimle köye geliyorsun?
Tatil köylerini çok severim. Büyük büyük havuzlar, şemsiyeli meyve suyu kokteylleri, açık büfeler.
Biri Necati abiye bu gittiğimiz yerin tatil köyü olmadığını ne zaman söyleyecek?
Nasıl? Nasıl?
Necati sen bizi yanlış anladın galiba. Ben sana ne dedim? Bize miras kalan tarlayı almak için köye gidiyoruz dedim.
Ne? Köy mü? Havuzlar, açık büfeler yok mu?
Orada hiçbir şey yok Necati.
Nasıl hiçbir şey?
Hiçbir şey.
İnternet?
Yok.
Televizyon?
Yok.
Atari?
Yok.
Çabuk şu arabayı durdurun.
Ne yapıyorsun Necati? Rahat dur.
Bırakın beni. Buna dayanamam. İmdat! Yardım edin.
Ay, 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 Necati abi. Ay,
Necati.
Ben internetsiz yapamam.
Remzi dikkat et.
Hoş geldiniz. Lömpencesi das hoş geldinuk.
Aferin sana Necati. Senin yüzünden bunca yolu yürümek zorunda kaldık. Ay.
Çekmiyor. Çekmiyor. Bir tık dahi yok. Fotoğraf bile yükleyemiyorum. Oh! O neydi?
Ha? Canan sen de gördün mü o havuçların hareket ettiğini?
Evet evet, havuçlar canlandı. Hatta dans ettiler. Sen çok animasyon izliyorsun Şakir bence.
Doğru söylüyorum. Gerçekten hareket etti.
Çocuklar gelin çabuk gelin.
Burası ne Remzi?
Tattarara, tarararara. Burası bize miras kalan tarlamız.
Tarla mı? Burası bildiğin çamur gezegeni.
Pislik yuvası.
Çöp diyarı.
İnternetsizlikler abidesi.
Abartmayın lütfen. Buranın birazcık temizlenmesi lazım o kadar.
Hı, burası daha yüksek. Bir video izlemelik internet var galiba.
Ay Necati in tepemden çabuk.
E işte, işte yine o oynayan havuçlar. Yürü Canan.
Ay Şakir yavaş.
Buraya doğru gittiler. Bak bak.
Şakir, havuçları kovalıyoruz. Bunun bir mantığı var mı sence?
Evet var. <gasps> O ne?
Havuç kulaklı tavşan.
Patlıcan burunlu köstebek.
Sizin kafanızda sebze var.
Havuç gözlere iyi gelir bir kere. Kulaklara değil ki.
Bu espriden ötürü alkışlıyoruz arkadaşı. Alkış, alkışlıyoruz. Bir yerde sahneye çıksana. Bayağı komiksin sen. Bunlar bizim kulağımız ve burnumuz. Bu fabrikanın pis atıkları yüzünden mutasyona uğradık.
E peki arıtma tesisleri yok mu bunların?
Yok canım var da biz çalıştırmayın dedik. Böyle kulaklar çok moda bu ara. Tabii ki yok arıtma tesisleri falan.
Fakat bu yaptıkları tamamen suç. Doğayı kirletemezler böyle.
Yürü Şakir, gidip konuşalım şunlarla.
Of, başka işimiz gücümüz yok mu Canan?
Doğru ya, bir sürü işim vardı evlat. Afrika'daki susuzluk sorununu çözecektin değil mi?
Tamam abi, sinirlenme. Sende tansiyon var.
Eh, eh, bu da sonuncusuydu. Bütün çöpleri topladık.
Hı, çok yoruldum. Terli terliyken hemen bir selfie patlatayım. He, arkadaşlarla tarla keyfi. Anacığım, internet yok, yükleyemiyorum.
Tamam Necati. Çok iyi gidiyoruz bence. Şimdi de bu tarlayı sürmemiz gerek.
Oo, traktör. Birim birim birim.
Hayır hayır, bana ne, ben birim.
Kemerlerinizi bağlayın. Uçuşa geçiyoruz.
Yeho! Çok hızlı gideceğiz.
Yaa!
Necati, gaza basıyor musun şu anda?
Hem de sonuna kadar.
Ee, bu kadar mı?
Bence hızlı gibi. Sence?
Yandaki dede bizi mi geçiyor?
Bakma ona. Sinirim bozuluyor.
Efendim, işçiler maaşlarına zam istiyor.
Ben de altın dolu bir havuzda ördeklerle birlikte yüzmek istiyorum ama olmuyor. <laughs> Herkes istediğini alamaz bu hayatta. Başka?
İşçiler daha iyi çalışma şartı istiyorlar.
Ben de pazarları oturup maç izlemek istiyorum ama karım izin vermiyor. Başka?
Efendim, bu iki çocuk sizinle görüşmek istiyor.
Size ayıracak tam altı buçuk saniyem var, süreniz başladı.
Efendim merhaba. E, fabrikanızın kirli atıkları lağımdan taşıp doğal hayata zarar veriyor. Neden arıtma tesisi kurmuyorsunuz?
Çok pahalı, gerek yok.
Sizi belediyeye şikayet edeceğiz ama.
<laughs> Gidin bir de selam söyleyin. <laughs> Altı buçuk saniyeniz doldu. Gönderin şu çocukları.
Ama bir dakika.
Hadi bakalım dışarı hadi.
Hey!
Tamam. Tarlayı da sürdüğümüze göre sonraki aşamaya geçebiliriz. Ne ekmek istersin Necati?
Kepek ekmeği.
Öyle değil. Bu tarlaya ne ekmek istersin?
İskender.
İskender ekemeyiz. Sebze ya da meyve söyle.
Tamam, lahmacun.
Saçmaladın iyice. Lahmacun ekemeyiz. Patates ekin, patates. Buraya en güzel o gider.
Patates kızartmasına bayılırım.
Patates de neymiş?
Lömpence'de patates demek. Hadi patates ekelim.
Patates,
patates, patates, patates, patates, patates, patates,
patates, patates.
Alkış, alkış. Bravo. Nasıl da hallettiler iki dakikada değil mi? Helal olsun, helal. <laughs>
Şu ikisine de rezil olduk. Gitmeyelim demiştim.
Hayır Şakir, pes etmeyeceğiz. Şimdi belediyeyi arıyorum. E, efendim merhaba.
Ne demek ilgilenemeyiz? Bu sizin sorununuz değil mi? E kimin sorunu o halde? Öyle şey mi olur? Alo! Alo! Kapattılar.
Tabii kapatırlar. Onların derdi değil ki. Bizim burnumuz patlıcan oluyor burada.
Bir dakika, bir dakika. Onların derdi değil ha? Tabii ya. Bunu onların derdi yapmalıyız.
Nasıl yani?
Şöyle. Şimdi çizelim şöyle. Bu ne söyleyin?
Ütü.
Hayır, ne ütüsü, bu fabrika. Fabrikanın pis atıklarını yer altından borularla taşıyıp belediye binasına götürürsek ne olur?
Büyük zahmet olur.
Bırak zahmeti. Borulardan geçen atıklar belediye çalışanlarına ulaşırsa bu sorun artık onların da sorunu olmuş olur.
Tamam, plan süper ama bunu nasıl yapacağız? Hem de yerin altından.
İşte o kısım biraz imkansız.
Keşke sebzelerle konuşabilseydik. Bize yardım ederlerdi toprağın altında.
Aslında sebzelerle konuşabilirsiniz. Eğer doğru dili kullanırsanız dünyadaki her canlı sizi anlayabilir.
Evet, aynı bizim yaşlı komşu gibi. O da hep der ya bitkilerle, çiçeklerle konuşuyorum diye.
Bastonum nerede? Hey sen! Bastonumu sen aldın değil mi? Ne dedin sen bana? Hı? Cezalısın. Sana iki gün su yok. Ay, oy. Sonunda tarlayı adam ettik. Çak Necati çak.
Çakacak halim yok Remzi. Elim uzanmıyor.
Ay şu tarlayı hallettiniz, bravo size. Alın bakayım, limonata yaptım.
Baba, yardımınıza ihtiyacımız var.
Ne oluyor?
Şu ileride bir fabrika var ve kirli atıklarıyla doğaya zarar veriyor.
Onları durdurmak için de patateslerinize ihtiyacımız var.
Kızım sen devam et. Şakir saçmalıyor yine.
Baba doğru söylüyor Şakir. Bitkilerle konuşup bize yardım etmelerini sağlamalıyız.
Ben başlıyorum. Alo! Sesim geliyor mu? Alo! Patatesler!
Hayır hayır. Daha pozitif ve sakin olmalısın. Merhaba sevgili patatesler. Biz dostuz. Bize yardım eder miydiniz acaba?
Hayır, bize cevap vermiyorlar.
Bir açılın bakayım gençler. <laughs> Nabırık battizist. My name is Necati. I from fine, fun, I'm from fine.
Hı. Mehtir, mehtir, mehtir. Übrük übrük totel totel.
İnanamıyorum. Bu lömpence. Bu patatesler lömpenceden anlıyormuş.
Biliyordum işte. Bir gün herkes lömpence konuşacak.
Sorsana Necati abi. Bize yardım ederler miymiş?
Hemen. İşten teles, dompamperest.
Abir abir, zore, abir abir.
Badi canım.
Cercetcet.
Tamam oldu bu iş.
Oley!
Tarlam bir işe yaradı sonunda.
Hadi başlayalım hemen.
Ha, ne oluyor burada? Bu pisliğin sorumlusu da kim? Çabuk söyleyin.
Efendim, atıkların geldiği yer köydeki kimya fabrikasıymış.
Öyle mi? Hemen ceza makbuzumu ve kalemimi getirin. Birileri bunun hesabını verecek.
Aferin gençler.
Sizinle gurur duyuyoruz.
Teşekkür ederim sayın halkım. Fabrika müdürü Murtaza Bey'e doğayı kirlettiği için ceza kestim. Hiç merak etmeyin.
Keşke biz sizi ilk başta uyardığımızda bizi dinleseydiniz.
E, haklısın küçük hanım. Yaptık bir hata. Şimdi ise fabrika müdürümüz bizlere atık temizleme tesisi yapacağına dair söz verecek.
Hadi müdürüm, söz vermek için altı buçuk saniye veriyoruz size. <laughs>
Ee, şey, <laughs> evet atık su arıtma tesisi kuracağıma söz veriyorum.
Sağ olun gençlerinizi, yardımcı içinzi.
Habru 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 habru.
<laughs> Evet evet. Remzi, akşama patates kızartması yapalım mı? Çok canım çekti.
Naygırt!